Neden geçmişi hep daha iyi hatırlarız? Hayatınızın en güzel anılarını bir düşünün. Belki bir yaz tatili, belki çocukken saklambaç oynadığınız günler, belki de bir okul aşkı, o masum heyecan. Şimdi dürüst olun. O zamanlar gerçekten bu kadar güzel miydi? O zamanlarda mutsuz olduğunuz, kaygılandığınız ya da sıkıldığınız anlar olmadı mı? Peki neden bunlar aklımıza gelmiyor? Niye sadece gülümsediğimiz sahneler geliyor gözümüzün önüne? Bugün birlikte insan zihninin sınırlarına iniyoruz ve bu videonun sonunda geçmişe bakış açınız tamamen değişebilir. Video hoşunuza giderse like atarsanız ve devamı için abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hazırsanız başlayalım. Pozitif hatırlama eğilimi. İnsan beyni geçmişi olduğundan daha pozitif hatırlama eğilimindedir. Psikolojide buna positivity bias deniyor. Özellikle yaş ilerledikçe bu eğilim daha da güçlenir. Bu mekanizma aslında bir tür psikolojik bağışıklık sistemi gibi çalışır. University of Illinois'da yapılan bir araştırmaya göre insanlar geçmişi hatırlarken olumsuz olayları ya tamamen unutuyor ya da etkisini ciddi şekilde azaltıyor. Bunun amacı çok net: ruh sağlığımızı korumak. Zihin geçmişin zor anılarını zamanla yumuşatır. Onları güzel anıların gölgesinde bırakır. Bu da bize şunu getirir: Kendimizi geçmişte daha mutlu sanırız. Çünkü beynimiz bizi sürekli mutlu etmek üzere evrimleşmiştir ve bu pozitif yanlılık hayatımızı sürdürmemizi kolaylaştırır. Hafızanın yapısı. Zihnimiz sandığımız gibi bir kamera değil, anıları kaydeden değil, yeniden inşa eden bir sistemle çalışır. Her hatırlayış aslında bir tür yeniden yaratmadır. Hipokampus, amigdala ve prefrontal korteks. Bu bölgeler bir anıyı parçalar halinde depolar. Görüntü ayrı, koku ayrı, duygu ayrı. Yani geçmişi hatırladığımızda aslında parçaları birleştirip o ana dair yeni bir senaryo yazıyoruz. Ve işin ilginç kısmı şu. Her yeniden hatırlayış o anıyı biraz daha değiştiriyor. Buna reconsolidation deniyor. Anıyı yeniden pekiştirme. Bu yüzden zamanla hatıralar gerçekliğini kaybedip güzelleşebiliyor. Bilişsel çarpıtmalar. Bilişsel psikolojide çok sayıda çarpıtma türü vardır. Geçmişi olduğundan güzel hatırlamamıza neden olan en yaygın çarpıtmalar şunlar. 1. Rosy Retrospection. Geçmiş olaylara gül rengi gözlüklerle bakmak. Tatildeyken belki sıcak, sıkıntı, kavga vardı. Ama hatırladığımız tek şey harikaydı ya o tatil. 2. Peak end Rule. Bir deneyimi en yoğun yaşanan anı ve sonuyla değerlendiririz. Bir tatilin ortası sıkıcı geçse bile sonu güzel geçtiyse tüm tatili iyi hatırlarız. Bu sadece tatil için geçerli değil. Tüm şeylerde böyle. 3. Fading Affect Bias. Olumsuz duygular olumlu duygulardan daha hızlı silinir. Bu yüzden kötü anılar zamanla puslanır ve geriye sadece iyi hissettiren anılar kalır. Nostaljinin duygusal işlevi. Nostalji sadece bir hatırlama değil, bir duygusal savunma mekanizmasıdır. Yalnızlık, stres, kaygı gibi duygular arttığında zihin otomatik olarak geçmişe yönelir. Çünkü geçmiş bugüne göre daha güvenlidir. En azından ne olduğunu biliriz. Bu yüzden en çok nostaljiye ihtiyaç duyduğumuz zamanlar zor zamanlarımızdır. Tıpkı bir liman gibi geçmişe sığınırız. Ve işte bu yüzden o geçmişin hatıraları biraz yeniden boyama gibidir. Güzel renklerle bürünür kendimizi iyi hissetmemiz için.
Nostalji kelimesi Yunanca nostos yani dönüş ve algos yani acı kelimelerinden geliyor. Yani nostalji aslında eve dönme arzusu nedeniyle duyulan acı anlamına da geliyor. Ama günümüzde nostalji çoğu zaman tatlı bir hüzün olarak yaşanıyor. Eski fotoğraflar, bir müzik, hatta bir koku bizi geçmişe götürüyor ve o an kalbimiz hafifçe sızlıyor. Güzel bir şekilde. Geçmiş mi gerçek yoksa kurgumuza mı inanıyoruz? Bir an dur ve kendine şu soruyu sor. Çocukken gerçekten bu kadar mutlu muydum? Yoksa o günlerde hissettiğim sıkıntıları, yalnızlıkları, kaygıları unuttum da bugünün ağır yükleriyle kıyasladığımda geçmiş daha hafif, daha tatlı mı geliyor? Psikolog Daniel Kahneman'ın ortaya koyduğu bir kavram var. Deneyimleyen ben ve hatırlayan ben arasındaki fark. Deneyimleyen ben anı yaşarken olan her şeyi hisseder. Ama hatırlayan ben yalnızca bazı anları seçer. Çoğunlukla zirve noktaları ve sonları. Yani aslında geçmiş dediğimiz şey yaşadığımızın tamamı değil. Hatırlamayı tercih ettiğimiz, kırpılmış, düzenlenmiş ve duygusal olarak makyajlanmış bir versiyon. Beynimiz bu seçimleri rastgele yapmaz. O anın bize kattığı kimlik duygusu, o olayın sonunda hissettiğimiz duygusal yoğunluk, bugün yaşadığımız sorunlarla nasıl bir zıtlık oluşturduğu gibi faktörler hatıralarımızın nasıl şekilleneceğini belirler. 2008 yılında Cornell Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada insanların geçmiş anılarını hatırlarken detayları %40 oranında çarpıttığı bulundu. Bu çarpıtmalar genelde olumsuz unsurları bastırmak, olumlu duyguları ön plana çıkarmak üzerine kurulu. Kısacası geçmişin o çok güzel hali çoğu zaman bir zihin kurgusudur. Bir tür anı biçimlendirme süreci. Geçmişi çok idealleştirmenin zararları. Geçmişi idealize etmek ilk başta bizi rahatlatıyor olsa da aşırıya kaçtığında psikolojik zararlara yol açabilir. Psikoloji profesörü Konstantine Sekidikes, nostaljinin doğru miktarda olduğunda faydalı olduğunu, ancak aşırı nostaljinin insanı bugünkü gerçeklerinden uzaklaştırarak depresyon ya da kaygıya yol açabileceğini belirtiyor. Yani geçmişi çok idealize etmek bugünün fırsatlarını kaçırmak anlamına gelebilir. Hayatımızı geçmişin gölgesinde değil, geçmişin ışığında sürdürmemiz gerekiyor. Peki bu kötü mü? Hayır. Zihnin bu özelliği aslında bizi korur. Ama tehlikeli olan şey şu. Geçmişin bu parlak hali senin bugünkü yaşamından alıkoyuyorsa işte o zaman sorun başlar. Çünkü bugünün de bir geçmiş olacağını unutma. Bugün yaşadığın sıradan bir an belki de yıllar sonra en çok hatırlayacağın şey olacak. O yüzden geçmişi güzel hatırla. Ama geçmişi güzel hatırlarken bugünü kaçırma. Çünkü geçmiş sandığın şey aslında bugünün bugünden iyi yaşanmış halidir.